Herkese merhaba. Pangastrit midenin tamamının iltihaplanmasıdır. Bu nedenle normal gastrite göre daha yoğun yanma, şişkinlik, mide ağrısı, bulantı, erken doyma ve hazımsızlık gibi belirtiler verir. Mide duvarı zayıfladığı için asit neredeyse her bölgeyi tahriş eder ve kişi gün boyunca rahatsızlık hisseder. İşte bu noktada mideyi rahatlatan, iltihabı azaltan ve mide duvarını güçlendiren doğal destekler büyük önem taşır. Mürrisafi içeren şurup içeriğindeki zencefil, propolis, keçi boynuzu özü, çörek otu ekstresi ve mide koruyucu bitkisel karışımlar sayesinde mide düzeyinde koruyucu bir tabaka oluşturur. Bu koruyucu tabaka iltihaplı bölgenin daha hızlı toparlanmasına yardımcı olur. Pangastritte görülen yanma, ekşime, şişkinlik, mide hassasiyeti, bulantı gibi şikayetleri hafifletmeye destek olur. Aynı zamanda mide hareketlerini düzenlediği için yemeklerden sonra oluşan aşırı gaz ve hazımsızlık hissini azaltır. Düzenli kullanımda mide duvarı güçlenir ve asidin tahriş edici etkisi daha da dengeli hale gelir. Çörek otu yağı içerdiği bitkiler sayesinde mide iltihabını azaltmaya yardımcı olur. Helikobakter gibi iltihap arttırıcı etkenlere karşı mideyi destekler. Mide iç yüzeyinde yatıştırıcı bir etki sunar ve bağışıklık üzerinde mideyi korur. Mürrisafi içeren şurup ile çörek otu yağı birlikte kullanıldığında pangastritin neden olduğu yaygın iltihaplanmayı sakinleştirir. Mide yüzeyinin iyileşme sürecini destekler ve gün boyu oluşan rahatsızlıkları hafifletmeye yardımcı olur. Yani hem mideyi rahatlatır hem iltihabı hedef alarak daha dengeli bir mide döngüsü oluşturur. Pangastrit yaşayanlar için bu ikili doğal ama net etkili bir çözüm arıyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz.